Bu videoda çöpçülük mesleği nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle NPC'mize geliyoruz, sağ tıklıyoruz, konuşuyoruz ve işi kabul ediyoruz. Sonrasında herhangi bir aracımıza biniyoruz. Slash copçuluk basla yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şurada markerımız çıkıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Aracımdan indim ve mesleği iptal etti gördüğünüz gibi. Paramı aldım. Meslek sonunda bana bir atık karton verdi. Bu atık kartonu geri dönüştürmek üzere satmak için gerekli alana gidiyoruz. Alan tam olarak burada kalıyor. İçeri giriyoruz. Bir adet NPC var. Bunun yanına gelip slash karton sat yazıyoruz. Ve bize 500 lira para veriyor. Böylelikle çöpçülük mesleğinde ek gelir elde etmiş oluyoruz. Bu meslek bu kadardı.